Arkadaşlar herkese selam. Sizinle haftalık, iki haftalık bir Metro Market'e alışverişe gidiyorum. Ee, genelde oraya gitme sebebim şu, e, balık alıyorum oradan. Hem sıcaklarda balık başka yerde bulmak çok zor oluyor, hem de orada çok fazla çeşit var. Hem oradaki arkadaşlar sağ olsunlar çok iyi ilgileniyorlar. Gitmişken de ayrıca donmuş meyveler alıyorum. O görmüş olduğunuz sabahki kahvaltında yediğim meyveleri. Alışveriş için şimdi hep birlikte metroya gidiyoruz. Bir balık ve meyve alışverişi yapacağız orada. Alo Süleyman abi. Ben birkaç saat içerisinde geliyorum. Ee, sana zahmet benim şu çupraları bir temizler misin? Her zamanki gibi. Markete alışverişe geldim ama şimdi markette işim uzun sürebilir. Saatte altı buçuk oldu. Yemeğim çok gecikecek. O yüzden hızlıca yemeğimi yemem lazım. Yine bu öğün düşük karbonhidrat. İki tane pirinç patlağımız var. Ee, yüz elli gram somon, sebze ve bir tane de şekersiz içeceğimiz var. Yemeğim her zamanki gibi bence bence güzel. Bence on numara bir öğün. Of. Yapıyorum ya. Vallahi yapıyorum.
Ne hocam?
Somon, kapya biber, yeşil biber, maydanoz. O kadar. Adam olana çok yani. Daha ne olsun Eray? Daha ne olsun Eray'ım? İçecek var. Çok şükür.
En kolay balığı mı tüketiyorsunuz hocam?
En kolay?
Balığı mı yiyorsunuz proteinlerden? En kolay. En sevdiğiniz.
Vallahi evet, balığı seviyorum ya. Ama her gün balık var. Yani ya çupra ya somon, birinden biri her gün var yani.
Ton balığı olayına ne diyorsun?
Yani e, o işlenmiş gıda olanı çok çok tercih etmiyorum. Mecbur kalırsa yenilebilir ama e, yani normal şöyle taze balığın yerini tutmaz yani. Limon, yumurta, kilitli poşet, tarçın, biber, brokoli ve dondurulmuş meyve. Bu markete birazcık hakimim. Hakimim dediğim anda nere olduğunu karıştırdım. Herhalde şurada kilitli poşetler var. Bu pirinç patlaklarımı koyuyorum. Onlardan alacağız. Onlardan lazım. Ee, burası da inanılmaz bir market. Ya gerçekten yok yok yani. Aynen kilitli poşet burada. Boy. Birileri açmış bakmış ne kadar küçük olduğuna. Ben bakmıyorum. Açılmışa bakıyorum. Bir tane küçük, bir tane büyük aldık. Bir tane buzdolabı poşeti. Bunu da aldık. Ondan almıştık zaten. Ne? Tarçın, limon, tarçın. Bir arka taraf. Bir arka taraf. Şunu sizinle paylaşayım. Bu bildiğiniz çikolata. Şöyle iki buçuk kiloluk çikolata arkadaşlar. Çikolata seven arkadaşlara buradan. Bayağı da ağır bir şeymiş. Baharat görebildin mi Mehmet? Konfleksler yok. Abi nerede ya? Burada ya.
Hemen soruyorum hocam.
Bence şu tarafta Mehmet. İki yanda. Tuz. Vücut, vücut geliştirmedeki önemi tartışılmaz. Ondan sonracığıma nerede? Baharat, baharat. Tarçın, tarçın.
Abi benim için gerekli boyut şu ya. Bak buldum. Benim kullanma uygun boyut bu. Bence bu olmalı. Ama evde yer yok. Ondan dolayı küçük tarçın alacağız. Ha tamam, bu da küçük değilmiş. Bu da gayet güzel, yeterli. Okey. Haydi meyve sebzeye geçelim. Mehmet gel ya, sen vatandaş gibi takıl oğlum, ne yapacaksın? Süleyman abi geldim. Geldim, hemen şuraya girip geliyorum. Abi burayı da ayrı seviyorum ya. Burayı da ayrı seviyorum. Ama burayı seviyorum da yani kuşkonmaz da yetmiş dokuz lira alınır mı? Alınır mı sizce? Yorum yapın.
Yani alınır gidiyor.
Alınır mı hocam? Aldık. Balığın yanında.
Domates yirmi beş hocam.
Ha öyle mi? Okey. Kuşkonmaz, pardon, e, yaban mersini e, yüz yirmi beş gramı elli T L. E, buranın...
O BİM'de on sekiz lira hocam.
Bak Mehmet hemen karşılaştırmaları yapıyor. Mehmet poşet var mı orada ya?
Yok, tatlı patatesin normal patatesten farkı nedir?
Vallahi tatlı patatesin normal patatesten e, tabii ki glisemik indeks olarak farkı var ama ben tadını seviyorum ya. Ben çok seviyorum tatlı patatesi. E, ama genelde de şöyle yapıyorum. Sadece tatlı patates değil de karışık yapıp yiyorum, tüketiyorum. Güzel oluyor. Bu da tamam, çok almıyorum. Bu biraz çabuk bozuluyor normal patatese göre. Limon alacağız. Kardeşim limon ne alayım, file mi? bir, iki, üç tane limon falan tüketiyorum ya. Çünkü antrenmandaki suyumun içine koyuyorum. Ee, sabah uyandığımda elma sirkesiyle yapıyorum. Onu içiyorum. Ondan dolayı bayağı bir limon tüketimimiz var yani. Limon aldık. Patates aldık. Biber alacağız. Kapya biber alacağız. Bir de brokoli varsa brokoli alacağız. Bu da tamam. Ee, Eray brokoli görüyor musun ya? Gördün mü?
Yok, kanı varmış.
Yok. Bu dönem yoktur da. Brokoli görmedin değil mi Mehmet? Yok. Avokado yemiyorum ya. Harbi mi lan? Allah Allah. Vallahi şaşırdım ve sevindim. Yemin ederim sevindim. Nerede bu? Güzellerini alalım. Bu güzel. Alırken bakın böyle çok sararmış olmasın şöyle üstleri arkadaşlar. Bunu alırsan yapman lazım. Bunu aldım, yapacağım bugün. Bu olmaz. Cacık, cacık, cacık. Tamam, yeterli. Şimdi en kilit reyona gidiyoruz. Balık. Benim part time çalıştığım reyon balık reyonu. Şimdi balığa geçiyoruz. Arkana dikkat et kardeşim. Abi nereye geçeyim? Hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz.
Balıkçı ve kendisi bodybuilder. Vücut geliştirmeci bir balıkçı abimiz.
Yok canım.
Süleyman abim o tam balıkçı. O tam balıkçı. Her geldiğimde program yazıyorum bu arkadaşa. <laughs> Her geldiğimde yazıyorum benim balıklar. Ya adam bunlar, adam bak bak. Düzene bir bak ya. Elinize sağlık ya. Vallahi billahi. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ ol abim. Mehmet Bey sizinle yardımlaşa çalış.
Kutu getireyim size.
Bir bıçak alayım. Şimdi bunun düzeni var benim. Şöyle yapıyorum.
Herhalde görünüyor.
Şu bir abi.
Paketleyeyim mi abi?
Evet abi.
Kaçar gram hocam bunlar?
Yani iki yüz gram falan ediyor bu.
Bir porsiyon.
Bu şekilde evet.
Ya şura o kadar lezzetli ki anlatamam.
Bunu nasıl pişiriyorsunuz hocam?
Bunu fırında fırında yapıyorum. yüz seksen derecede yirmi beş dakika ee, yapıyorum ve inanılmaz oluyor yani. Abi sadece pişirmeden önce şey yapıyorum. Sarımsak, limon, sarımsak, limon, zeytinyağını sos yapıp ne az bir şey sürüyorum. Kalan sosu da daha sonra şey yapıyorum. Üzerine döküyorum.
Kaçıncı öğününüz hocam?
Bu benim altıncı öğünüm oluyor günlük. Her, her altıncı öğünümde balık var benim. Yedinci öğünüm yumurta. Yumurta sabah da var. Ee, sekiz artı dört. on iki yumurta var günlük.
Kaç yıl sarı?
Ee, toplamda üçü tüm, diğerlerinin hepsi beyaz kardeşim. Mehmet güzel ilerliyor muhabbet ya seninle vallahi.
Şey, yani <laughs> on iki yıldır aldığımız sorular.
Va- vallahi yapıyorsun bu işi ya. Röport, ayaküstü röportaj yaptık ya.
Balık şimdi gramajı kadar.
Ama balık keyifli öğün ya. Seviyorum Mehmet.
Balığın yanında salata mı oluyor?
Abi balığın yanında brokoli aldım ya. Brokoliden yapıyorum biraz. Ondan sonra e, şey yapıyorum. Fırına balığın yanına biber atıyorum falan. Yine böyle çok düşük kalorili ama bayağı böyle lezzetli olabilecek
Hangi türde hocam balıklar?
çupra. Abi deniz çuprası mı oluyor? Deniz bir çiftlik mi bu?
Bu çiftlik.
Bu çiftlik. Her zaman aldığım bu ama değil mi?
Tabii.
Aynen.
Evet.
Seviyorum.
Yani sindirimi de kolay oluyor değil mi?
Balığın sindirimi çok kolay.
Yok gibi bir şey.
Balığın sindirimi, balık, yumurta bunların sindirimleri çok kolay. Kırmızı et biraz zordur.
Bu öğünün yanında mesela yanında ekstradan pilav salata yiyor musunuz?
Bu öğünü bodyci, bodyci hemen öğünü yan, pilav salata değil şey yiyorum abi. O öğünün yanında patates var.
Haşlanmış patates.
Yok. E, böyle, o da fırında gibi diyeyim sana.
Ha, fırında.
Fırında gibi diyeyim sana.
O da yine gram
O da üç yüz gram patates. Patates de yetmiş beş gram pilava falan denk geliyor.
Tatlı patates mi hocam?
Tatlıyla normal karışık. Abi şu kartonlardan vereceğim mi?
Derisi yok herhalde.
Nasıl?
Derisi yok herhalde.
Derisi var. Derisi var. Ayrıca sana bir şey söyleyeyim mi? Derisi de... Ya işte abi diyet kafası ya. Derisi bile inanılmaz oluyor. Abi eline sağlık. Teşekkür ederim.
Son saat.
Balıklar tamam. Hazır. Önümüzdeki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı hafta falan balığımız tamam.
Kaç?
Somon bugün abim tavsiye etmedi. Yarın geliyormuş somon. Ona da bir ara geliriz. Haftada iki gün bacak günleri somon yiyorum. Diğer günler çupra. Durumlar bundan ibaret arkadaşlar. Ee, balık işini çözdük.
Her zaman bekleriz.
Bodyci işbirliğiyle. Hadi bu gel abi.
Alayım abi yanına.
Bodybuilding işbirliğiyle çözdük. Kendinize iyi bakın. Şimdi son bir donmuş meyve alıp eve geçiyoruz. Bu dönem balık zor bulunuyor. Gelmişken hamsi güzel görünüyor. Annemlere de bir hamsiyle çupra aldım. Anne duasını da hemen Ayaküstü kapat. Son son bitti işimiz. Şurada bir meyvelerimiz var. Onları alıp geçiyoruz. Dondurulmuş yaban mersini, dondurulmuş böğürtlen, dondurulmuş vişne, dondurulmuş frambuaz. Yok yok. Karadut var. Sabahki yulafımın üzerinde karadut, böğürtlen, frambuaz, frenk üzümü, çilek. beş tane orman meyvesi var. Toplasan hepsi yüz gram ama. Her dönemde tüketiyorum. Yarışın son haftasına kadar tüketiyorum. Hatta yarışa doğru artıyor bayağı. Gelmişken bir tane de from... Gerçi somona geleceğim ya. Somona geldim mi alırım, daha var. Dolapta yer yok. O sıkıntı yaratıyor. Bu da tamam. Gidebiliriz. Alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. İhtiyaç doğrultusunda basit bir alışveriş yaptık. Evimize geçiyoruz.
Fatura mı ticari mi?
Bireysel.
Poşet olacak.
Üç tanesi zahmet.
Sonra yükleniyorum Eray'a da hocam.
<laughs> Yükleniyorum.
Şey, yani
Balık ne kadar tuttu? Tamam.
ne tutmuş hocam?
yedi yüz seksen o tutmuş. Bu annemlerin, bunu ayrı.
Alayım mı hocam? Alayım ben.
Ya sana da Mehmet öldüm ya. Bu annemlerin. O kadar benim. Aynen.
Uçmam gerektiği için.
Patates tarttırmayı unutmuşuz. Ölüyorum zaten, sağ olsun Mehmet tarttırmaya gitti. Millet de bekletiyoruz ama arkama bakmıyorum. Bakmayı tercih etmiyorum şu an. O yüzden birazcık bekleyeceğiz. Aynalardan Mehmet'i kesiyorum. Geliyorum. Koşarak geliyor şu an Mehmet. bin beş yüz doksan dört T L. Düşündüğümden bence daha iyi geldi diyebilirim yani. Balık fazlaydı. Alıştık diyelim. Akşamı yaptık bugün. Bayağı yoğun bir gündü. Gel Eray'ım, ezilme. Yoğun bir gündü. Akşamı yaptık. Hızlıca alışverişimizi de yaptık. Biraz önce yemeğimizi de yedik. Eve gittim, hazırlandım, işte bunları yerleştirdim falan diyene kadar zaten bir sonraki öğün vakti gelecek. Ee, orada da balığımızı hazırlayıp yiyeceğiz. Ee, görmüştünüz zaten videoda. Ee, durumlar böyle arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.